Meniden bir damla. Spermler yumurtaya ulaşıncaya kadar annenin vücudunda bir yolculuk geçirirler. Bu yolculukta 250 milyon spermden ancak 1000 kadarı yumurtaya ulaşmayı başarır. 5 dakika sonra bitecek olan yarışın sonunda yarım tuz tanesi büyüklüğündeki yumurta spermlerden yalnızca birini kabul eder. Ancak çağımızda tespit edilen bu bulgu, insanlığın daha önceden bilmediği bir gerçeği göstermektedir. İnsanın özü, meninin tamamı değil, ondan küçük bir parçadır. Kuran'da bu gerçek, Kıyamet Suresindeki ayetlerde şöyle açıklanır. İnsan kendi başına ve sorumsuz bırakılacağını mı sanıyor? Kendisi, akıtılan meniden bir damla su değil miydi? Dikkat edilirse Kuran'da, insanın meninin tamamından değil, onun içinden alınan küçük bir parçadan oluştuğu haber verilmiştir. Modern bilimin söylediği de budur.